Bülbül hasret iken kırmızı güle, nice alametler geldi husule. Saraylar yıkıldı bin yıllık şule, bir gecede söndü seni duyunca. Saraylar yıkıldı bin yıllık şule, bir gecede söndü seni duyunca. HATEMÜL ENBİYA ey kutlu Ahmet, kainat uyandı seni duyunca. HATEMÜL ENBİYA ey kutlu Ahmet, kainat uyandı seni duyunca. Sen ki alemlere rahmetsin rahmet, toprak suya kandı seni duyunca. Sen ki alemlere rahmetsin rahmet, toprak suya kandı seni duyunca. Şahı Gülistan'da açtıkça güller, koptu küfür bağı çözüldü diller. Sana meftun olan aşık gönüller, Üveys nara yandı seni duyunca. Sana meftun olan aşık gönüller, Üveys nara yandı seni duyunca. HATEMÜL ENBİYA ey kutlu Ahmet, kainat uyandı seni duyunca. HATEMÜL ENBİYA ey kutlu Ahmet, kainat uyandı seni duyunca. Sen ki alemlere rahmetsin rahmet, toprak suya kandı seni duyunca. Sen ki alemlere rahmetsin rahmet, toprak suya kandı seni duyunca. Sensin gönüllerin gül şelalesi, rahmet pınarısın sevgi halesi. Kisra'nın Kayser'in küfür kalesi, viraneye Döndü seni duyunca. Kisra'nın Kayser'in küfür kalesi viraneye döndü seni duyunca. HATEMÜL ENBİYA ey kutlu Ahmet, kainat uyandı seni duyunca. HATEMÜL ENBİYA ey kutlu Ahmet, kainat uyandı seni duyunca. Sen ki alemlere rahmetsin rahmet, toprak suya kandı seni duyunca. Sen ki alemlere rahmetsin rahmet, toprak suya kandı seni duyunca.